annenin kulluk ettiği yerler oluyor mesela. Annenin kölelik enerjisiyle yaşadığı yerler oluyor.
Hı hı.
O kayıtları sana da aktarıyor. Anne demek biz demek. Oradaki o kayıtlar bize de aktarıldığı için ne travmalar var, ne travmalar, işte kayıtlar.
Tabii.
O çocukluk kayıtlarının hepsini alıyoruz. Bizim zaten iki tane rol modelimiz var. Bir anne, bir baba. Şimdi konu hep anne babaya geliyor ama burada biz annemiz hayata nasıl bakıyor?
Evet.
Anne hayatı nasıl alıyor?
Hı hı.
Neşeyle, keyifle mi alıyor? İyimser bir taraftan mı bakıyor? Yoksa öfkeli, gergin, telaşlı? İşte babamız nasıl bir hayat bakışı var? Kaygılı veya işte içeride panik duygusu ya da telaş duygusu olan birisi mi? Biz bütün bunlara bakarak ve bir de bu bilgilerle 24 saat bir aradayız. Yani günümüzü bu bilgilerle geçiriyoruz ve bizi bunlar büyütüyor.
Evet. Hep siz dersiniz de %50 anne, %50 baba.
O zaman büyürken biz, tabii biz o zaman büyürken nasıl diyoruz? Aa, dışarıda işte dış dünyayla ilişki kurarken telaşlı ve anksiyetik olmalıyız. Niye? Çünkü babam öyle kuruyor. İşte evde sistemi kurarken nasıl olmalıyız? Titiz, mükemmelliyetçili, gergin. Niye? Çünkü annen öyle.
Tabii.
Şimdi bu kayıtları alıyorsun ve hayatının değişik yerlerine dağıtarak bu kayıtların temeli üstünden hayatını kurmaya devam ediyorsun. Yani nasıl etkilemesin? Ama şöyle bir şeyi de burada tabii vurgulayalım.
Hocam bir dondu. Şu anda ses geliyor mu?
Öyle mi?
Beni net. Ha, evet, bir dondu ama geliyor değil mi?
Geliyor, geliyor.
Tamam. Devam edelim.
Evet, geliyor.
Hı hı.
Şimdi şu noktayı da unutmayalım. Bizler artık yetişkin insanlarız. Şimdi biz kayıtlarımıza bakacağız, problemlerin nereyle ilgili olduğuna bakacağız, bunların adını koyacağız ve bunları iyileştireceğiz. Yani içeride öbek öbek kayıt altına alınmış ve bize sürekli frekans yayan noktaları değiştirip dönüştüreceğiz ki biz artık hayatımıza daha yetişkin düzleminden ve yetişkin bilincinden bakabilelim ya da bakmaya devam edebilelim.
Hı hı.
Unutmayacağız. Şimdi sorumluluk bizde. Topu ya da suçu anne babaya atıp, "Aa, problem oradaymış, o zaman bende bir hata yokmuş. Hayatımı bu şekilde devam